Sevgili canlar, hepinize selamlar. Kuantum Drama uygulayıcılık eğitimimizde Level 1'de neler yapıyoruz? Hepiniz çokça soruyorsunuz. O yüzden ben de buradan size kısa bir video çekmek istedim. Evet, birçoğunuzun bildiği gibi yeni sınıfımız 22, 23, 24 Eylül'de Cuma, Cumartesi, Pazar sabah 11, akşam 8 arasında gerçekleşiyor. Ve bu eğitimde öncelikle tabii ki ilk gün tekamül nedir, bilinçaltı nedir, enerji nedir, kuantum nedir ve şu anda burada sayamayacağım kadar çok fazla derinlikte birçok teorik bilginin sahibi oluyorsunuz. Ezelden ebede bir yolculukta neler yaşıyor ruh, bunları çok iyi şekilde öğreniyorsunuz. Bununla beraber de pratik uygulamalarımızda sizler bu eğitimde bilinçaltı okuması yapmayı öğreniyorsunuz. Yani kişilerin bilinçaltına girerek onların hayatlarındaki travmaları, blokajları bulmayı öğreniyorsunuz ve anne, baba, atalar, eş, çocuk bunlarla ilgili nasıl özgürleşmeler yaparız, nasıl dönüşümler gerçekleştiririz, bu bağları nasıl şifalandırırız? Biriniz kişinin bilinçaltını temsil ederken bir diğeri anneyi temsil ederken bu bağ nasıl şifalanıyor, bunu da görmüş oluyorsunuz ve amigdala ilkel beyin, hipokampüs dediğimiz beyindeki kayıt alanlarının da dönüştürülmesini öğreniyorsunuz ve kalite standardı olarak uluslararası geçerlilikte bir eğitimin sertifikasını almış oluyorsunuz sevgili canlar. Çok kıymetli bu eğitimde görüşmek üzere.